Bugün FC 26'da Galatasaray'la Konferans Ligi seferine çıkıyoruz. Haritanın merkezine Galatasaray'ı yerleştirdim. Etrafına da bu sezon Konferans Ligi'nde yer alan takımlardan bazılarını dağıttım. Çevireceğimiz okla birlikte Galatasaray rakibini belirleyerek maçlara çıkacak. Galatasaray maçı kazanırsa bir ilk 11 oyuncusu bir rating güçlendirme alacak ve rakibin topraklarını ele geçirecek. Kaybederse de bir ilk 11 oyuncusunun reytingi 3 puan düşecek ve topraklarının bir kısmı rakibe geçecek. Hazırsanız Galatasaray'la seferimiz başlıyor. Oku çevirerek videoya başlayalım. Bakalım Galatasaray ilk hangi yöne doğru saldıracak ve Galatasaray ilk olarak sol altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Rayo Vallecano var. Galatasaray bu maçta hiç de kötü olmayan bir Konferans Ligi takımıyla karşı karşıya gelecek. Zaten şu anda Vallecano'nun kadrosunu ekranda görüyorsunuz. Kadroları Galatasaray'ın kadrosu kadar olmasa bile gerçekten iyi durumda. O yüzden Galatasaray çıkacağı bu ilk maçı kazanmak istiyorsa gerçekten dikkatli olması lazım. Ve Galatasaray maçta herhangi bir sürpriz olmasına izin vermemiş. Maçı Sara ve Abdülkerim Bardakçı'nın attığı gollerle birlikte 2-1'lik skorla kazanmış. Şimdi yükseltme çarkını çevirelim ve çarktan Torreira geldi. Torreira'nın reytingi 83'ten 84'e yükseliyor. Galatasaray Rayo Vallecano'yu elemesinin ardından topraklarını batıya doğru genişletti. Oku bir kez daha çevirelim. Ve Galatasaray bu kez sağ altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Shamrock Rovers'ın toprağı var. Galatasaray bu maçta kendisine kıyasla çok güçsüz bir takımla karşılaşacak. O yüzden ben bu maçtan bir sürpriz beklemiyorum. Galatasaray rahatça kazanacaktır. Ve her ne kadar sürpriz beklemiyorum desem bile Galatasaray Shamrock Rovers karşısında bayağı bir zorlanmış. Maçın normal süresi 2-2 berabere bitmiş ve maç penaltılara gitmiş. Ama Galatasaray penaltılarda bir sürpriz olmasına izin vermemiş ve maçı penaltılar sonucunda kazanmış. Oyuncu yükseltme çarkını bir kez daha çevirelim ve çarktan bu sefer Davinson Sanchez geldi. Davinson'un reytingi 82'den 83'e yükseliyor. Galatasaray Shamrock Rovers'ı da elemesinin ardından topraklarını bu kez güneye doğru genişletti. Oku bir kez daha çevirelim. Ve Galatasaray sol altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Lozan var. Galatasaray bu sefer Konferans Ligi'nin sürpriz ekiplerinden olan Lozan'la karşı karşıya gelecek. Lozan her ne kadar gerçek hayatta Konferans Ligi'nde iyi performanslar sergilese bile kadrolarını görüyorsunuz. Adamların kadrosu Galatasaray'ın kadro kalitesine yaklaşamaz bile. O yüzden Galatasaray bu maçı rahatça kazanacaktır. Ve Galatasaray çıktığı 3. maçı da kazanmayı bildi. Galatasaray Lozan karşısında maçı Sané ve Gabriel Sara'nın attığı gollerle birlikte 2-1'lik skorla kazandı. Oyuncu yükseltme çarkını tekrardan çevirelim ve çarktan gene Davinson Sanchez geldi. Davinson'un reytingi bu kez 83'ten 84'e yükseliyor. Galatasaray Lozan'ı elemesinin ardından topraklarını daha da büyüttü. Oku tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray bu kez hafif sağ altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Crystal Palace var. Galatasaray bu maçta haritada bulunup gücü kendisine denk olan birkaç takımdan birisi olan Crystal Palace'la karşı karşıya gelecek. O yüzden Galatasaray'ın bu maçta çok dikkatli olması lazım. Galatasaray bu maçı kazanmak istiyorsa tüm oyuncularından tam verim alması gerekli.
Ve maalesef korktuğumuz başımıza gelmiş. Galatasaray Crystal Palace karşısında maçı kaybetmiş. Maçın normal süresi 1-1 berabere bitmiş ve maç uzatmalara gitmiş. Uzatmalarda ise Galatasaray 7-2 golle birlikte maçı 3-1'lik skorla kaybetmiş. Şimdi reyting düştüğü için çarkı çevirelim ve çarktan Torreira geldi. Torreira'nın reytingi de 84'ten 81'e düşüyor. Galatasaray Crystal Palace'ı yenilmesinin ardından topraklarının bir kısmı Crystal Palace'a geçti. Oku bir kez daha çevirelim. Ve Galatasaray bu kez sağ üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Samsunspor var. Galatasaray bu maçta ligimizin ekiplerinden olan Samsunspor'la karşı karşıya gelecek. Samsunspor her ne kadar Konferans Ligi'ne iyi başlamış olsa bile bunu iyi devam ettiremedi. Ondan dolayı da Konferans Ligi'nde liderlikten 12.liğe kadar gerilediler. Onun dışındaysa Samsunspor gerçekten çok kötü bir dönemden geçiyor. Yanlış hatırlamıyorsam çıktıkları son 9 resmi maçın hiçbirisini kazanamadılar. Tüm bunlardan dolayı ben Galatasaray'ın bu maçta zorlanacağını sanmıyorum. Bu maç Galatasaray için bir başka galibiyet daha olacaktır. Ve Galatasaray Samsunspor karşısında maçı kazanmayı bilmiş. Galatasaray maçı Osimhen ve Lemina'nın attığı gollerle birlikte 2-1'lik skorla kazanmış. Şimdi yükseltme çarkını çevirelim ve çarktan Abdülkerim Bardakçı geldi. Abdülkerim'in reytingi 80'den 81'e yükseliyor. Galatasaray Samsunspor elemesinin ardından topraklarını daha da büyüttü. Oku bir kez daha çevirelim. Ve Galatasaray sol altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Crystal Palace var. Galatasaray bu kez daha önce yenildiği takım olan Crystal Palace'la karşı karşıya gelecek. O maçın üzerinden sadece bir maç geçti. Yani fikirlerimin pek değiştiğini söyleyemeyeceğim. Galatasaray bu maçı kazanmak istiyorsa gerçekten çok dikkatli olmalı. Ve Galatasaray Crystal Palace karşısında bu kez kazanmayı bilmiş. Galatasaray maçı defansları da kazandırmış diyebiliriz. Galatasaray maçı Szalai ve Abdülkerim Bardakçı'nın attığı gollerle birlikte 2-1'lik skorla kazanmış. Oyuncu çarkını bir kez daha çevirelim ve çarktan Leroy Sané geldi. Sané'nin reytingi 82'den 83'e yükseliyor. Galatasaray Crystal Palace'ı elemesinin ardından hem intikamını almış oldu hem de topraklarını daha da büyüttü. Galatasaray için oku tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray bu kez sağ altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Jagiellonia var. Galatasaray bu kez de Konferans Ligi'nin 17.siyle karşı karşıya gelecek. Yani ben bu maçta da Galatasaray'ın pek zorlanacağını sanmıyorum. Bu maç Galatasaray için bir başka kolay galibiyet daha olur. Ve ben her ne kadar Galatasaray kolayca kazanır desem bile Jagiellonia karşısında bayağı bir zorlanmış Galatasaray. Maçın normal süresi 2-2 berabere bitmiş ve maç penaltılara gitmiş. Ama Galatasaray penaltılarda herhangi bir hata yapmamış ve maçı penaltılar sonucunda kazanmayı bilmiş. Yükseltme çarkını çevirelim ve çarktan Victor Osimhen geldi. Osimhen'in reytingi 87'den 88'e yükseliyor. Galatasaray Jagiellonia'yı da elemesinin ardından topraklarını güneye doğru daha da genişletti. Oku tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray tekrardan sağ altına doğru saldıracak. Orada ise şu anda Aberdeen'in toprağı var. Galatasaray bu maçta Konferans Ligi'nin 35.siyle karşı karşıya gelecek. Yani bu maç hakkında pek de konuşmaya gerek yok. Galatasaray maçı fark atarak kazanacaktır.
Ve ben her ne kadar fark atarak kazanacaktır desem bile Aberdeen Galatasaray'ı bayağı bir zorlamış. Yani iki takım arasındaki maç bayağı dişe diş geçmiş. Ama Galatasaray maçı İlkay Gündoğan ve Lemina'nın attığı gollerle birlikte 3-2'lik skorla kazanmış. Oyuncu çarkını tekrardan çevirelim ve çarktan son maçın yıldızlarından olan Lemina geldi. Lemina'nın reytingi 79'dan 80'e yükseliyor. Galatasaray Aberdeen'i elemesinin ardından haritanın güney tarafını tamamen kontrolü altına aldı. Galatasaray için oku tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray bu kez sağına doğru saldıracak. Orada ise Rapid Wien var. Galatasaray bu kez de Konferans Ligi'nin 36.sıyla karşı karşıya gelecek. Ben bu maçtan da pek farklı bir şey beklemiyorum. Galatasaray bu maçı da kazanacaktır. Ve Galatasaray bu maçta Rapid Wien'i darmadağın etmiş. Galatasaray maçı 4-1'lik skorla kazanmış. Yükseltme çarkını bir daha çevirelim ve çarktan Osimhen geldi. Osimhen'in reytingi 88'den 89'a yükseliyor. Galatasaray Rapid Wien'i de elemesinin ardından sınırlarını daha da büyüttü. Oku çevirelim tekrardan. Ve Galatasaray bu kez sağ üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Rakov var. Rakov'un her ne kadar iyi bir kadrosu olmasa bile adamlar Konferans Ligi'ni ikinci olarak bitirmişler. O yüzden bence Galatasaray bu maçı kazanmak istiyorsa gerçekten dikkatli olması lazım. Ve her ne kadar dikkatli olması lazım desem bile Galatasaray bu maçta Rakov'u darmadağın etmiş. Galatasaray maçı Gabriel Sara'nın 2, Osimhen'in de 2 golüyle birlikte 4-1'lik skorla kazanmış. Oyuncu çarkını bir kez daha çevirelim ve çarktan Singo geldi. Singo'nun reytingi 80'den 81'e yükseliyor. Galatasaray Rakov'u elemesinin ardından topraklarını bu kez kuzeye doğru genişletti. Oku çevirelim tekrardan. Ve Galatasaray bu kez sol üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Fiorentina var. Her ne kadar Fiorentina Konferans Ligi'nde 15. olsa bile oyunda gerçekten iyi bir kadroya sahip. Ama ben bu kadronun Galatasaray'a pek bir sıkıntı yaşatacağını sanmıyorum. Galatasaray bu maçı rahatça kazanacaktır. Ve dediğim gibi Galatasaray Fiorentina karşısında maçı rahatça kazanmış. Galatasaray maçı Osimhen ve Gabriel Sara'nın attığı gollerle birlikte 2-0'lık skorla kazanmış. Yükseltme çarkını bir kez daha çevirelim ve çarktan Noah Lang geldi. Noah Lang'in reytingi 80'den 81'e yükseliyor. Galatasaray Fiorentina elemesinin ardından topraklarını bir kez daha büyüttü. Oku tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray bu kez tam üstüne doğru saldıracak. Galatasaray gene o kadar da kötü olmayan bir Konferans Ligi takımıyla karşı karşıya gelecek. Ama her ne kadar AZ'nin kadrosu Konferans Ligi için yeterli olsa bile Galatasaray karşısında çok zayıf. O yüzden ben bu maçtan da bir sürpriz beklemiyorum. Ve Galatasaray bu maçta AZ Alkmaar'ın içinden geçmiş desek yeridir. Galatasaray maçı 5-1'lik skorla kazanmış. Yükseltme çarkını çevirelim ve çarktan Lemina geldi. Lemina'nın reytingi 80'den 81'e yükseliyor. Galatasaray AZ Alkmaar'ı da elemesinin ardından topraklarını kuzeye doğru daha da genişletti. Oku tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray bu kez sağ üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Shakhtar Donetsk'in toprağı var. Galatasaray bu maçta Arda Turan'ın yönettiği Shakhtar'la karşı karşıya gelecek. Shakhtar'ın da o kadar kötü bir kadrosu olmamasına rağmen ben Galatasaray karşısında pek şansları olduğunu sanmıyorum.
Ve her ne kadar şansları yok desem bile Shakhtar bu maçta Galatasaray'ı bayağı bir zorlamış. Ama ne olursa olsun Galatasaray maçı 3-2'lik skorla kazanmayı bilmiş. Oyuncu çarkını tekrardan çevirelim ve çarktan Uğurcan Çakır geldi. Uğurcan'ın reytingi de 80'den 81'e yükseliyor. Galatasaray Shakhtar'ı da elemesinin ardından topraklarını daha da büyüttü. Oku Galatasaray için tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray bu kez sağ altına doğru saldıracak. Oradaysa şu anda herhangi bir takım yok ama tabii ki bu turu boş geçmiyoruz. Galatasaray oka en yakın takım olan Shelbourne'la maç yapacak. Galatasaray bu maçta haritadaki en kötü takımla karşı karşıya gelecek. Yani adamları görüyorsunuz, en yüksek reytingli oyuncuları 64 reytingde. O yüzden ben bu maçtan bir sürpriz beklemiyorum. Galatasaray Shelbourne'ü darmadağın edecektir. Her ne kadar Galatasaray Shelbourne'ü darmadağın eder desem bile Galatasaray bu maçta farklı bir skor alamamış. Ama ne olursa olsun Galatasaray maçı İlkay Gündoğan ve Barış Alper Yılmaz'ın attığı gollerle birlikte 2-1'lik skorla kazanmış. Oyuncu çarkını çevirelim ve çarktan Eren Elmalı geldi. Eren'in reytingi de 75'ten 76'ya yükseliyor. Galatasaray Shelbourne'ü elemesinin ardından topraklarını daha da büyüttü. Çeviriyoruz oku tekrardan. Ve Galatasaray tam üstüne doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Legia Varşova var. Galatasaray bu kez de Polonya Ligi'nin 17.siyle karşı karşıya gelecek. Yani ben gidip de Galatasaray'ın Polonya Ligi'nin 17.sine yenileceğini sanmıyorum. Ve dediğim gibi Galatasaray bu maçı kazanmayı bilmiş. Galatasaray maçı Osimhen, Lemina ve Sané'nin attığı gollerle birlikte 3-2'lik skorla kazanmış. Oyuncu yükseltme çarkını çevirelim ve çarktan bu sefer son maçın yıldızlarından olan Lemina geldi. Lemina'nın reytingi 81'den 82'ye yükseliyor. Galatasaray Legia Varşova elemesinin ardından da topraklarını kuzeye doğru daha da büyüttü. Çeviriyoruz tekrardan. Ve Galatasaray bu kez soluna doğru saldıracak. Oradaysa şu anda Strasbourg var. Galatasaray bu maçta Konferans Ligi'nin lideriyle karşı karşıya gelecek. Strasbourg her ne kadar Konferans Ligi'nin lideri olsa bile adamların kadrosunu görüyorsunuz. Galatasaray'ın kadrosuna bile yanaşamayacak seviyedeler. O yüzden bu maçta bir sürpriz olmazsa Galatasaray kazanacaktır. Ve az daha o sürpriz gerçekleşiyormuş. Maçın normal süresi 3-3 berabere bitmiş ve maç penaltılara gitmiş. Ama ne olursa olsun Galatasaray maçı penaltılar sonucunda kazanmayı bilmiş. Rating çarkını bir kez daha çevirelim ve çarktan İlkay Gündoğan geldi. İlkay Gündoğan'ın reytingi 82'den 83'e yükseliyor. Galatasaray Strasbourg elemesinin ardından topraklarını daha da büyüttü. Oku çeviriyoruz tekrardan. Ve Galatasaray sol üstüne doğru saldıracak. Oradaysa Lech Poznan var. Galatasaray bu kez de Polonya Ligi'nin 8.siyle karşı karşıya gelecek. 17.sinde olduğu gibi Galatasaray Polonya Ligi'nin 8.sinde yenecektir. Ve Galatasaray bu maçta Lech Poznan'ı darmadağın etmiş. Galatasaray Lech Poznan'a karşı maçı 4-1'lik skorla kazanmış. Oyuncu çarkını bir daha çevirelim ve çarktan Eren Elmalı geldi. Eren'in reytingi 76'dan 77'ye yükseliyor. Galatasaray Lech Poznan'ı elemesinin ardından kuzeydeki toprakları daha da genişledi. Oku Galatasaray için tekrardan çevirelim.
Ve Galatasaray bu kez sağ altına doğru saldıracak. Oradaysa şu anda herhangi bir takım yok. O yüzden Galatasaray oka yakın takım olan Haken'de maç yapacak. Galatasaray bu kez de Konferans Ligi 32.siyle karşı karşıya gelecek. Adamların kadrosuna baktığınızda zaten anlamışsınızdır. Adamların kadrosunda 70 rating üzerinde sadece 4 tane oyuncu var. O yüzden ben Haken'in de Galatasaray'a pek bir sorun yaşatacağını sanmıyorum. Ve her ne kadar sorun yaşatmaz desem bile hakem bu maçta Galatasaray'ı bayağı bir zorlamış. Maç bayağı dişe diş şekilde ilerlemiş. Ve Galatasaray maçı Torreira, Sara ve Abdülkerim Bardakçı'nın attığı gollerle birlikte 3-2'lik skorla kazanmış. Oyuncu yükseltme çarkını bir kez daha çevirelim ve çarktan Davinson Sanchez geldi. Davinson'un reytingi 84'ten 85'e yükseliyor. Galatasaray Haken'i de elemesinin ardından topraklarını doğuya doğru daha da genişletti. Oku tekrardan çevirelim. Ve Galatasaray sol üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda Sparta Prag var. Gün intikam günüdür. Galatasaray bu maçta geçtiğimiz sezon UEFA Avrupa Ligi'nin playofflarında elendiği Sparta Prag'la karşı karşıya gelecek. Ve bu maçın gerçek hayattakine benzer olmayacağını söyleyebilirim. Galatasaray bu maçta Sparta Prag'ı darmadağın edecektir. Ve Galatasaray dediğim gibi bu maçta Sparta Prag'ı darmadağın etmiş. Galatasaray maçı Davinson Sanchez, Lemina ve Osimhen'in attığı gollerle birlikte 3-0'lık skorla kazanmış. Yükseltme çarkını çevirelim ve çarktan Singo geldi. Singo'nun reytingi 81'den 82'ye yükseliyor. Galatasaray Sparta Prag elemesinin ardından da topraklarını daha da genişletti. Çeviriyoruz oku Galatasaray için tekrardan. Ve Galatasaray bu kez sağ üstüne doğru saldıracak. Oradaysa Dinamo Kiev var. Galatasaray bu maçta Türk takımlarının belalısı Dinamo Kiev ile karşı karşıya gelecek. Yani her ne kadar belalı desem bile bu durum eskide kaldı. Gördüğünüz gibi Dinamo Kiev o kadar da iyi bir kadroya sahip değil. O yüzden Dinamo Kiev bir sürpriz yapmazsa Galatasaray maçı kazanacaktır. Ve Dinamo Kiev o sürpriz yapmazsa olmazdı. Galatasaray Dinamo Kiev karşısında maçı 3-2'lik skorla kaybetmiş. Adamlar her ne kadar güçsüzleşirse güçsüzleşsin Türk takımlarının başına bela olmaya devam ediyorlar. Şimdi ise düşüş çarkını çevirelim ve çarktan Davinson Sanchez geldi. Davinson'un reytingi 85'ten 82'ye düşüyor. Bu düşüşle birlikte de Davinson oyuna başladığı reytinge geri dönmüş oldu. Galatasaray Dinamo Kiev'e yenilmesinin ardından da doğudaki toprakları Dinamo Kiev'in kontrolüne geçti. Oku bir kez daha çevirelim. Ve Galatasaray tekrardan sağına doğru saldıracak. Oradaysa gene Dinamo Kiev var. Galatasaray bu maçta daha az önce yenildiği Dinamo Kiev'le karşı karşıya gelecek. Benim Dinamo Kiev hakkında fikirlerimin değiştiğini söyleyemeyeceğim. Dinamo Kiev bu maçta bir gıcıklık yapmazsa Galatasaray rahatça kazanacaktır. Ve maalesef Dinamo Kiev gene Galatasaray karşısında başarılı oldu. Normal süresi 1-1 berabere biten maçı Galatasaray 3-1'lik skorla kaybetti. Yani adamlar geldi videonun sonunda başımıza bela oldular. Rating düşüşü için tekrardan çarkı çevirelim ve çarktan Noah Lang geldi. Lang'ın reytingi 81'den 78'e düşüyor. Galatasaray Dinamo Kiev'e tekrardan yenilmesinin ardından topraklarının bu sefer güney kısmını kaybetti. Oku tekrardan çevirelim.
Ve Galatasaray bu kez sol üstüne doğru saldıracak. Orada ise şu anda herhangi bir takım yok. O yüzden Galatasaray oka en yakın takım olan AEK Atina ile maç yapacak. Galatasaray bu kez de Yunan Ligi ekiplerinden AEK Atina ile karşı karşıya gelecek. Bildiğiniz gibi son iki maçımızı kaybettik. O yüzden umarım bu maçı kazanırız da yeni bir sayfa açabiliriz. Ve Galatasaray AEK Atina karşısında maçı zorlanmadan kazanmış. Galatasaray maçı Sara'nın 2, Osimhen ise 1 golüyle birlikte 3-0'lık skorla kazanmış. Yükseltme çarkını çevirelim ve çarktan Eren Elmalı geldi. Eren'in reytingi 77'den 78'e yükseliyor. Galatasaray AEK Atina elemesinin ardından topraklarını bu kez batıya doğru genişletti. Çevirelim oku tekrardan. Ve Galatasaray sol üstüne doğru saldıracak. Orada da şu anda herhangi bir takım yok. O yüzden Galatasaray şimdi Mainz'la karşılaşacak. Galatasaray bu maçta Almanya Ligi'nin 16.sıyla karşı karşıya gelecek. Her ne kadar Mainz Almanya Ligi'nde 16. olsa bile o kadar da kötü bir kadroya sahip değil. O yüzden Galatasaray Dinamo Kiev maçlarında olduğu gibi kaybetmek istemiyorsa bu maçı ciddiye alması lazım. Ve Galatasaray bu maçta herhangi bir hata yapmamış. Maçı Osimhen'in attığı 2 golle birlikte 2-0'lık skorla kazanmış. Oyuncu çarkını bir kez daha çevirelim ve çarktan Davinson Sanchez geldi. Davinson'un reytingi 82'den 83'e yükseliyor. Galatasaray Mainz'da elemesinin ardından artık haritada tek bir rakibi kaldı. O da şimdiye kadar Galatasaray'ı iki kez yenen Dinamo Kiev. O yüzden şimdi gidip Dinamo Kiev'le final karşılaşmasına çıkalım. Ve geldik artık final karşılaşmamıza. Her ne kadar Galatasaray iki kez Dinamo Kiev'e yenilmiş olsa bile bence onlar şanssızlıktı. Bu iki yenilginin hala fikrimi değiştirdiğini söyleyemeyeceğim. Galatasaray bu maçta bir hata yapmazsa Dinamo Kiev'i darmadağın edecektir. Ve Galatasaray sonunda Dinamo Kiev'e karşı maçı kazanmayı bilmiş. Ama bayağı da bir zorlandığını söyleyebilirim. Yani 70. dakikaya kadar maçı 2-1 geride götürmüş. Ama ne olursa olsun da maçı Lemina, Sane ve Torreira'nın attığı gollerle birlikte 3-2'lik skorla kazanmış. Galatasaray Dinamo Kiev elemesinin ardından hem intikamını almış oldu hem de haritada kalan son takım oldu. Bundan dolayı da Galatasaray'la çıktığımız Konferans Ligi seferinin artık sonuna geliyoruz. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.